Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz pazarlama takım lideri Filiz Çakır. Hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben Filiz Çakır, bin dokuz yüz yetmiş dokuz İstanbul doğumluyum. İstanbul Üniversitesi Çalışma Ekonomisi mezunuyum. E, yirmi yıldır tekstil sektöründe, e, çalışmaktayım. Bugüne kadar birçok farklı marka ve müşteri gruplarıyla farklı departman ve görevlerde çalıştım. E, son beş yıldır da bir hazır giyim firmasında pazarlama takım lideri olarak görev yapmaktayım.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Bu sektöre olan ilginiz nasıl başladı? Biraz anlatır mısınız?
Tabii, üniversiteden mezun olduktan sonra iki iki buçuk yıl bir, e, İngiltere'ye eğitim için gitmiştim, dil eğitimi. E, döndükten sonra iş arayışına başladım ama öncelikle, e, lisans yaptığım bölüm üzerine, e, iş görüşmeleri yaptım. Fakat ilk görüşmem, e, tekstil sektöründen oldu ve orada işe başladım. Daha sonra yeteneklerimi, yaratıcılığımı kullanabileceğim, uygulayabileceğim, yabancı dilimi kullanabileceğim bir sektör olduğu için burada kariyer yapmaya karar verdim.
Çok güzel. Verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan bahseder misiniz?
Ee, tabii ki pazarlama departmanında çalışıyorum takım lideri olarak. Ana sorumluluğumuz müşteri ilişkilerinin geliştirilmesi ve, e, yönetilmesi. Genel olarak tanımlamak gerekirse, e, müşterinin koleksiyonlarından başlayıp, e, imalat olan siparişlerinin sevkiyatına kadar olan bölümdeki süreçteki, e, süre-, işlerin takibi ve yönetilmesi, koordinasyonu.
Çok güzel. Peki sizi rakiplerinizden ayıran, önde gelen özellikler nelerdir acaba?
E, iyi bir gözlemciyimdir. Herhangi bir sorunda veya olayda ders çıkarabilmek için illa başıma gelmesi gerekmez. E, karşıdan gözlemleyerek neden sonuç ilişkilerini hızlı bir şekilde, e, kurabiliyorum. E, diğer bir özelliğim de empati, e, kurmak ve s-, bunu çok sık olarak yapıyorum açıkçası. Özellikle, e, olayları değerlendirirken bir olayı farklı açılardan birçok kişi açısından değerlendirerek, e, daha nesnel kararlar verebildiğimi düşünüyorum. E, diğer bir özelliğim de koordinasyon yeteneğimin olması. Özellikle bu meslek için çok önemli bir özellik. Olması gereken bir özellik.
Kesinlikle. Bilgi paylaşımı önemli, değil mi?
Aynen.
Bütün departmanlar zaten koordinasyon içinde olmalı.
İletişim çok önemli.
Hı hı.
Ve ayrıca karar vermeden önce de mutlaka bir güneş batırmaya, biraz zaman geçmesini.
Biraz demlensin, değil mi fikir?
Aynen.
Yani şöyle bir, e, süzgeçten geçirme önemli.
Yani duygusal davranmıyorsunuz.
Hı hı.
Biraz daha öfkeniz yatışmış oluyor.
Objektif. Hı hı.
Ee, daha tarafsız gözle birçok açıdan, e, düşünerek karar vermek en doğru olan oluyor.
Evet.
O yüzden zaman en önemli şey.
Kişiselleştirmek pek iyi değil, değil mi? Böyle biraz farklı algılar gerekiyor, daha objektif yaklaşımlar.
Bu son derece önemli.
Yani karar verme aşamasında bir sorunun çözüme ulaştırılmasında son derece önemli.
Hı hı. Hı hı. Evet. Peki geleceğe dair vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Eee, farkındalığımı kaybetmeden etkin ve yetkin bir lider ve adaletli bir yönetici olarak işimi en iyi şekilde yapmak.
Çok güzel. Peki sizin ekibinizde yer almak için hangi özelliklere sahip olmak gerekir? Eee, bu işi yapmak isteyenlere önerileriniz nelerdir?
Çok güzel bir soru <laughs> açıkçası. Eee, öncelikle yaptığımız iş tam olarak bir takım işi. Yani, eee, herhangi bir ürünün numunelendirilmesinden, eee, mağazaya konma sürecine kadar olan, eee, tüm süreçlerde ekip ruhuyla takım olarak çalışmak gerekiyor. Eee, dolayısıyla iyi bir takım oyuncusu olunması şart. İkinci bir özellik de dediğim gibi birçok farklı ekip ve takımla çalışmak durumunda, eee, kalındığı için iletişim yeteneğinin, eee, çok iyi ve gelişmiş olması gerekiyor. Çok farklı kültürden insanlarla da muhatap olmak durumunda kalıyorsunuz çünkü. Eee, yine en önemli detaylardan biri de işimiz, eee, zaman odaklı olduğu için planlama ve organizasyon yeteneğinin gelişmiş olması gerekiyor. Çünkü sürekli bir önümüzde yetiştirilmesi gereken terminlerimiz var. O terminlere göre hareket etmek zorunda olduğumuzdan biraz dağınık kafayla işleri yürütmek mümkün olmuyor açıkçası.
Evet, organize olunacak. Değil mi? Hep sistemli, aksiyon planı, eee, iş takibi son derece önemli.
Organizasyon, evet. Aynen.
Yani, eee, bir işi başladığınız zaman onu bitireceksiniz ve layıkıyla.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Değil mi? Ne ka- Çok önemli.
Müşteri standartlarına ve kalite özelliklerine uygun olarak.
Kesinlikle çok önemli. Çünkü, eee, müşteri odaklı olmalı yapılan iş, beğenilmeli. Bu şekilde güven, eee, duyulan bir marka oluyorsunuz zaten.
Ve aynı zamanda devamlılığı olsun sonraki süreçler için.
Hı hı, kesinlikle. Yani, eee, kimi firmalar günü kurtarmaya çalışıyor. O çok yanlış.
Yani işte o zaman da yaptığımız iş pek yerini bulmuyor.
Kesinlikle.
Devamlılığı olmuyor. Yapılan iş bir veya iki kere mahsur olarak kalıyor.
Ve, eee, kötü şöhret oluyor aynı zamanda.
Aynen.
O çünkü iletişim çok kuvvetlendi. Herkes birbirine iletebiliyor da, eee, o yüzden, eee, son derece sistemli çalışmak önemli. Son olarak izleyicilere iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Ee, özellikle mesleğe yeni atılmak isteyen, e, genç arkadaşlarımız için, e, söyleyebileceğim en önemli şey, ne yaparlarsa yapsınlar, yaptıkları işin adı ne olursa olsun ellerinden gelenin en iyisiyle, layığıyla yapmaya çalışsınlar. Yani yaptıkları iş su taşımak bile olabilir ama bunu gayet güzel olması gerektiği gibi yaparlarsa bunun mükafatını mutlaka ki göreceklerdir. Buna net olarak inanıyorum. Belki yaptıkları işte uzmanlaşacaklar, terfi alacaklar. Belki yaptıkları işi iyi niyetle ve çok düzgün şekilde yaptıkları için önlerine başka, bambaşka pozisyonlarda veya iş gruplarında, e, yeni imkanlar açılacak. Ama mutlaka ki önlerine çıkan fırsat en iyisi olacaktır onlar için. Diğer bir detay da eee, söyleyebileceğim şey diyeyim. Eee, bilmedikleri, bilgi sahibi olmadıkları konularda, eee, söz vermemeye çalışsınlar. Hakim oldukları, bildikleri şeylerde sözler versinler. Daha sonra verdikleri sözden fazlasını yapsınlar. Bence en önemli detay da bu.
Çok önemli. E, yerine getiremeyeceğimiz sözleri vermemeliyiz, değil mi?
Çok kötü bir lansmanı da oluyor. Güvenilirliklerini de yitiriyorlar.
Maalesef. O yüzden, eee, bilimsel metotlarla, değil mi? Uluslararası standartlara uygun şekilde. Yani eğer, eee, değer yaratırlarsa değer görürler, değil mi?
Değil mi? O yüzden farkındalık en önemli şey aslında.
Ve yani, eee, kimi insanlar ben değer görmek istiyorum diyor. Yani tamam, değer göreceksin ama sen bir değer yarat önce. Yani sen işini yapıyor musun? İşini layıkıyla yapıyor musun?
Her insan özünde kendi saygınlığını kendi yaratıyor, değil mi? Duruş şekli, konuşması, konuştuğu şeylerden ne kadar bilgi sahibi olduğu zaten ortaya çıkıyor.
Çok önemli bir konu, harika bir mesaj oldu. Bugünkü konuğumuz pazarlama takım lideri Filiz Çakır'dı. Efendim katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.